Merhabalar, iyi haftalar efendim. C H P'li Sezgin Tanrıkulu'nun Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hedef alan sözlerine en sert tepki devletin zirvesinden geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan alçak bir iftira cezasını hukuk önünde alacak dedi. Erdoğan G yirmi zirvesi dönüşü uçakta gazetecilere konuştu. Mesajları vardı ekonomiden önümüzdeki yerel seçimlere, tahıl koridoru meselesinden Türkiye'nin Mısır ve Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerine kadar önemli açıklamaları oldu. İşte o açıklamalar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan G yirmi zirvesi dönüşünde uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Gündeminde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hedef alan sözleri nedeniyle C H P Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu vardı.
Milletle milletin değerleriyle uzaktan yakından bağı olmayanların alçak iftiralarından başka bir şey değil bu. Sürekli çamur at izi kalsın türü açıklamalarla düşmanına bile zulmetmeyen Türk Silahlı Kuvvetlerine iftiralar atmaktan bıkmadılar. Bu şahıs dünyanın en şerefli, en mert ordusuna dil uzatmanın cezasını hukuk önünde alacaktır. Bu namertçe hakaret, iftiralar cezasız kalmayacaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yerel seçimler yaklaşırken muhalefette yaşanan gelişmeleri de değerlendirdi. C H P'li belediyeleri hizmet eksikliği üzerinden eleştirdi. C H P'nin eline düşen şehirlerimizi kurtaracağız dedi.
Muhalefet rant için, koltuk için yarışan partilerden oluşuyor. C H P'nin Evlere Şenlik Genel Başkanı'nın durumu da farklı değil. O da koltuk hayalleriyle döndü dolaştı, en son mevcut koltuğunu koruyabilmek için masaları tokatlamaya kadar işi getirdi. Yerel seçimlerde de C H P'nin eline düşen şehirlerimizi de milletimiz tertemiz oylarıyla kurtaracak ve Cumhur İttifakı'na verecek inancındayız. Çok çalışacak ve milletin gönlünü de seçimi de kazanacağız.
Ve ekonomi. Erdoğan enflasyonla mücadele için çok net bir yol haritamız var dedi. Ancak zaman alacağını söyledi, sabır istedi. Türkiye'yi aydınlık günler beklemektedir. Şu an her şey kontrol altında diye konuştu. Tekrar tek haneli enflasyona kavuşturma sözü verdi. Erdoğan G yirmi zirvesinde de gündeme gelen tahıl koridorunun geleceğiyle ilgili de konuştu.
Lavrov'la yaptığımız görüşmede bir milyon ton tahılı fakir Afrika ülkelerine Katar, Türkiye, Rusya olarak göndermeyi planladık. Bu ihracatı tekrar gözden geçirmek suretiyle adımlarımızı atacağız. Ben tekrar Sayın Putin'le bu konuyu telefonda görüşeceğim. Diyaloğu önceleyerek ve kazan kazan ilkesiyle yapılan her görüşmenin ülkemiz ve insanlık için hayırlı sonuçlar doğuracağına inanıyorum.
Amerika'ya yapacağı ziyaretin hedefini anlattı.
iki bin on dokuzda yirmi milyar doların altındaki ticaret hacmimizi iki bin yirmi iki yılında otuz iki milyar doların üzerine taşıyabildiysek yüz milyar dolar hedefimize de ulaşacağız demektir. Siyasi ilişkilerimizde yakaladığımız olumlu hava önümüzdeki dönemde ticaretimize de pozitif yansıyacaktır.
Erdoğan, Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile yaptığı görüşmeyi de değerlendirdi.
Görüşmemiz gayet olumlu geçti. Davet konusu da gündeme geldi. Öncelikle Dışişleri Bakanlarımızı, istihbarat başkanlarımızı görevlendirdik. Onlar birbirleriyle karşılıklı olarak görüşmelerini yapacaklar. Türkiye-Mısır ilişkilerini hak ettiği seviyeye birlikte en kısa zamanda ulaştıracağız. Her iki ülke ekonomi ve ticari alanda büyük potansiyele sahip.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yönelik sözleri nedeniyle C H P Milletvekili Sezgin Tanrıkulu'na tepki gösterdi. Mehmetçiğimize dil uzatmak, ordumuza dil uzatmak kimsenin haddine değil dedi. Tunç konunun yargıya intikal ettiğini, soruşturma ile ilgili fezlekenin de meclisin gündemine geleceğini söyledi.
Bu açıklamaları e, hoş karşılamak, kabul etmek mümkün değil.
Katıldığı T V yüz yayınında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yönelik sözleri tepki çeken C H P Milletvekili Sezgin Tanrıkulu hakkında fezleke yolda. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, söz konusu açıklamanın kabul edilemez olduğunu söyledi. C H P'nin gerekli tepkiyi vermesi gerektiğine işaret etti.
Mehmetçiğimize, ordumuza dil, dil uzatmak, bu şekilde suçlamalarda bulunmak e, hiç kimseye yakışmaz. Hele hele milletvekili sıfatını e, taşıyan birisine hiç yakışmaz. Kendi partisi de bir tepki koyması gerekir.
Bakan Tunç, Tanrıkulu hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturma sürecine de değindi.
Bu soruşturmayla ilgili olarak özellikle fezleke e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine gelir. Anayasa Komisyonu'nda görüşülür. Orası tabii ki e, meclisimizin takdirindedir.
Adalet Bakanı, hakim ve savcı adayları eğitim programı sonrasında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Salonda yaptığı konuşmada ise gündeminde hakim ve savcı adayları vardı, tavsiyelerini sıraladı.
Sadece adil olmanız yetmez. Aynı zamanda adil de görünmeniz gerekir. Ben oldum demek bizi geri götürür, yanlışa sevk eder. Sürekli öğrenmeye aç olmalıyız.
Adalet Bakanı kendi partisinin gerekeni yapması gerekir dedi. Peki C H P'nin Sezgin Tanrıkulu ile ilgili tavrı ne olacak? İhraç edilecek mi? Gözler bugün partinin Merkez Yönetim Kurulu toplantısındaydı. Toplantı sonrası merak edilen soru parti sözcüsü Faik Öztürk'a soruldu. Öztürk, daha önce gerekli açıklamaları yaptık dedi. Karar için partinin yetkili kurullarını işaret etti.
Partiniz herhangi bir yaptırım uygulayacak mı? Şu ana kadar bir adım atıldı mı?
Bu konuda gerekli açıklamaları yaptık.
Bu açıklamayı yaptı, partinin yetkili kurullarına işaret etti. C H P Merkez Yönetim Kurulu Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığında toplandı. Gündem maddelerinden biri Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu'nun T V yüz ekranlarında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yönelik büyük tepki çeken açıklamasıydı. Parti sözcüsü Faik Öztürk toplantının ardından kameraların karşısına geçti. Yapacağı açıklama merakla bekleniyordu. Gerekli açıklamayı daha önce yaptık dedi.
Bu konuda gerekli açıklamaları yaptık. Bu, bu çerçevede de devam edeceğiz. Evet.
Öztürk daha önce yaptığı açıklamada Tanrıkulu ile ilgili karar için partinin yetkili kurullarını işaret etmişti. Peki Tanrıkulu partiden ihraç edilir mi? Tanrıkulu milletvekili sıfatının yanı sıra bir de parti meclis üyesi. Bu nedenle parti tüzüğünün altmış üçüncü maddesine göre ne tür bir ceza verileceğine parti meclisi karar verecek. Merkez Yönetim Kurulu'ndan Tanrıkulu ile ilgili herhangi bir karar tüzük gereği çıkamıyor.
Parti meclisi disiplin sürecini başlatırsa konu Yüksek Disiplin Kurulu üyelerinin önüne gelecek ve üyeler Tanrıkulu ile ilgili kesin karar verecek. Parti meclisinin ise Eylül ayı ortasında toplanacağı belirtiliyor.
Milli İstihbarat Teşkilatı Suriye'de nokta operasyonla terör örgütüne bir darbe daha vurdu. P K K'nın askeri eğitim sorumlularından terörist Muhtesim Akyürek etkisiz hale getirildi.
Milli İstihbarat Teşkilatı başarılı operasyonlarına bir yenisini daha ekledi. Saha ajanları terör örgütü P K K'nın askeri eğitim sorumlusunu sahadan sildi. Nokta operasyonun adresi bu kez Suriye'nin Amude bölgesi oldu. Hedefteki terörist ise P K K Y P G'nin sözde askeri eğitim sorumlularından Serhat Serhildan kod adlı Muhtesim Akyürek'ti. Akyürek'in bölgeden devşirdiği teröristleri Türkiye'de eylem yapmaları için eğittiği tespit edildi. Teşkilatın hedef listesinin üst sıralarına da bu nedenle alındı. Hedefteki teröristin ilk olarak gizlendiği adres tespit edildi. Bu bilgi kale olarak bilinen Ankara'daki Milli İstihbarat Teşkilatı karargahıyla paylaşıldı. Ardından saha ajanları adım adım takibe başladı. Operasyon emri ise teröristin örgüt üyelerine eğitim vermek için gizlendiği yerden ayrıldığı sırada geldi. Saha ajanları Akyürek'i aksiyon filmlerini aratmayan operasyonla etkisiz hale getirdi. P K K saflarına iki bin on beş yılında katılan terörist Muhtesim Akyürek aldığı eğitimlerin ardından Suriye'ye geçti. Burada uzun yıllar faaliyette bulundu. Öldürülmesiyle P K K'nın özellikle eğitim faaliyetlerine ağır bir darbe vurulmuş oldu.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek orta vadeli planda birinci önceliklerinin enflasyonu yeniden tek haneye indirmek olduğunu söyledi. Geçmişte başardık, yine başaracağız, hedefi tutturacağız dedi. Bakan Şimşek kredilere ise kısıtlama getirmekte kararlı olduklarını vurguladı.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, N T V'de katıldığı canlı yayında konuştu. Orta vadeli planın aşamalarını anlattı. Tek haneli enflasyon için geçmişte başardık, yine başaracağız dedi.
Programın yani bir dezenflasyon ayağı var, bir mali disiplin ayağı var, bir yapısal dönüşüm ayağı var.
Bakan Şimşek'in gündeminde kur korumalı mevduat sistemi de vardı. Kademeli çıkışa işaret etti bir kez daha. Ardından da sözü banka kredilerine getirdi. yüzde yüz kırk büyüyen krediyle enflasyonla mücadele olmaz dedi.
Bizim önceliğimiz programı uygulamak, rezerv biriktirmek. Kur korumalıdan çıkış stratejimizi uygulayacağız. Vatandaşımızın konut edinmesini destekliyoruz. Ancak ikinci konut, üçüncü konut vatandaşın imkanı varsa alır.
Ama krediyle biz bunu desteklemeyeceğiz. Krediyi bu alanlarda ciddi bir şekilde sınırlayacağız. Hem fiyatlama olarak sınırlayacağız, hem miktar olarak sınırlayacağız.
Mehmet Şimşek en düşük emekli maaşlarına yapılması planlanan iyileştirmeye de değindi. Cumhurbaşkanımızın talimatı oldu, o çalışmaları yapıyoruz. O konuda çok netiz ifadesini kullandı. Şimşek, Dünya Bankası ile yapılan görüşmeyi değerlendirdi. otuz beş milyar dolarlık bir paketin Türkiye'ye sunulacağını söyledi. Birleşik Arap Emirlikleri ile yapılan elli bir milyar dolarlık anlaşma doğrultusunda yıl içinde on bir buçuk milyar dolarlık tahvil ihracının da sonuçlanacağını da belirtti.
Bundan sonra ücret düzenlemeleri hedef enflasyona göre yapılacak. Açıklama Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten geçen hafta gelmişti. Açıklamadan sonra işte bu mesele, yani hedef enflasyon merak konusu oldu. Peki nedir bu hedef enflasyon? Daha da önemlisi, daha çok kişiyi ilgilendiren kısmıysa yeni sisteme göre, yani bu hedef enflasyona göre yapılacak denen sisteme göre memur ve emekli maaşlarına ne kadar zam yapılacak?
Ekonomide yeni yol haritası belirlendi. Orta vadeli program kapsamında işte o yeni adımlar geçen hafta açıklandı. O V P kapsamında maaş düzenlemesi de yapıldı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek yeni sistem için bundan sonra ücret düzenlemeleri hedef enflasyona göre yapılacak ifadelerini kullandı. Hedef enflasyon meselesi merak uyandırdı. Peki nedir bu hedef enflasyon?
Maaş zamlarında yeni bir hesaplama sistemine geçilmesi öngörülüyor. İşte bu sisteme göre artık altı ayın sonu ya da yıl sonu beklenmeyecek, hedef bir enflasyon oranı belirlenecek ve işte bu orana göre maaş zamları yapılacak. Bir değişiklik de enflasyon oranında var. Daha öncesinde tahmini yıl sonu enflasyon oranı yüzde elli sekizdi. Ancak bu rakam yükseldi. Yıl sonunda tahmini enflasyon oranı yüzde altmış beş olarak açıklandı.
Enflasyon tahmini yukarı çıktı. Haliyle maaş hesaplamaları da değişti. İşte yeni sisteme göre memur ve emekli maaşları.
Tabii burada ilk altı ayda gerçekleşen enflasyon rakamı var. yüzde otuz sekiz nokta yirmi bir şu anda Haziran sonu itibariyle otuz sekiz nokta yirmi bir. Bunu ilk altı aylık enflasyon rakamından düştüğümüzde, yani yüzde altmış beşi yüzde otuz sekiz nokta yirmi birden düştüğümüzde yüzde yirmi altı nokta yetmiş dokuz gibi bir rakam buluyoruz. Bu rakamı tabii emekli maaşlarına ve memur maaşlarına uyguladığımızda en düşük emekli maaşı, Bağkur maaşı şu an itibariyle yedi bin beş yüz liradan yirmi altı yetmiş dokuz yüzdeyle arttığında dokuz bin beş yüz dokuz liraya geliyor. Tabii burada refah payı da gelecek.
Memur emeklisi maaşlarına toplu iş sözleşmesinden gelen fark eklenince en düşük maaş on dört bin üç liraya çıkıyor.
En düşük memur emeklisi maaşı dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı liradan, memur emeklisindeki artış yüzde kırk bir nokta yetmiş dokuz, çünkü yüzde yirmi altı nokta yetmiş dokuza, e, bir de yedinci toplu iş Sözleşmesinden gelen yüzde on beş farkı koyduğumuzda on dört bin üç lira olacak. En düşük memur maaşı da yirmi iki bin on yedi liradan otuz bir bin iki yüz on sekiz liraya çıkmış oluyor.
Bugün anne babaların ve yirmi milyon öğrencinin tek gündemi haliyle çalan ilk zil oldu. Yaz rehaveti bitti, erken kalkmalar başladı. Kimi ilk kez okullu olmanın heyecanını yaşadı, kimi de kaldığı yerden devam ediyor. Hemen her okulda renkli anlar vardı.
Yani çok mutluyum ve heyecanlıyım.
Evet, çok heyecanlıyım. Okulumu çok özledim.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim yılının ilk ders zili çaldı. Yaklaşık yirmi milyon öğrenci için ders maratonu başladı. Okula geldiğin için mutlu musun?
Mutluyum tabii ki de. Yani e, yetti tatil. Hatta fazlasıyla.
Okulun ilk gününde heyecan oldukça fazlaydı. Kimisinin ise heyecandan gözüne uyku dahi girmedi.
Ben akşam bir saat uyuyabildim, sonra hiç uyuyamadım.
Neden?
Çünkü çok heyecanlandım ve çok mutluydum.
Yeni eğitim öğretim yılı başladı. Veliler ilk günlerinde çocuklarını yalnız bırakmadı. Onlar da aynı heyecanı paylaşmak için okul bahçesinde yerlerini aldı.
Arkadaşlarını çok özlediler. En önemlisi bu. Öğretmenine ve arkadaşlarına kavuşmuş oldular.
Milyonlarca öğrenci sabahın erken saatlerinde kalktı, okullarının yolunu tuttu. yirmi milyon öğrenci, bir milyonu aşkın öğretmen ders başı yaptı.
üç aylık yaz tatilinde öğrenciler hem öğretmenlerini hem de arkadaşlarını çok özledi. İşte şimdi bugün de onlara kavuşmanın heyecanını yaşıyorlar.
Okula geldiğime çok heyecanlıyım ve okulumu çok seviyorum. Bir de arkadaşlarımı çok özledim.
Yaz tatili nasıl geçti?
Çok güzel geçti.
Neler yaptın?
Ee, kuzenlerim geldi, e, tatile gittik.
Okulda en çok özlediğin şey ne oldu peki?
Arkadaşlarım.
İlkokullarda yeni eğitim öğretim yılına hazırlar. Dersliklerine girdiler. Onları heyecan ve merakla bekleyenlerse velileri oldu. Pencerenin dışından çocuklarını izlediler.
Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde bulunan Ebru Yaşar Gülseven Ortaokulu'nda da çocukların heyecanı gözlerinden okunuyordu.
Ben e, iki yıldır burada okuyorum. Ee, iyi bir eğitim görüyorum. Hocalarımı çok seviyorum. Çok heyecanlıyım yani burada olmak için sizleri de gördüm, daha heyecanlandım gerçekten. Hocaları dinlemek çok keyifli. Yazı yazmak yani hem arkadaşlarımı özledim hem öğretmenlerimi. Yani Okulun açılması da çok iyi oldu.
üç N Medya Yönetim Kurulu Başkanı Necat Gülseven'in eşi ünlü sanatçı Ebru Yaşar adına yaptırdığı okul bölge eğitimine büyük katkı sağlıyor.
Bu sene yedinci sınıf olduk. Artık yeni konular karşımıza çıkacak. Yeni şeyler öğreneceğiz. Bu çok güzel bir şey. Yani mesela bazı okullarda müzik odası yok, spor odası yok. Bunlardan eksik kaldı ama biz şu an bunları çok iyi kullanıyoruz.
Okullar açıldı, eğitim şart ama eğitimin olmazsa olmazı her öğrencinin doğal hakkı barınma. Öğrenciler için ekmek su kadar doğal bir ihtiyaç ama bu ihtiyaç giderilemediği için okuyamayacak hale gelen birçok gencimiz var. Evet, konu şu anda maalesef kanayan bir yara. Kiralık ev bulmak bir sorun, hele ki öğrenciyseniz daha büyük bir sorun. Ancak ortaya çıkan yeni verilere göre bu iki sorun aslında birbirini büyütüyor. Şöyle ki öğrencilerin gözdesi semtlerde kiralar artıyor. Kiraların arttığı semtlerde yeni öğrenciler ev bulamıyor. Güçlerini birleştirerek ev tutan öğrenciler de kiraların daha da artmasına neden oluyor. Böylece bir kısır döngüye giriliyor. Özellikle okullara yakın sekiz ilçede durum vahim.
Beşiktaş'ta ya da diğer yerlerde öğrenci olmak ülkemizde çok zor. Burada kalamıyorum fiyatlardan dolayı.
Sizin kiranız ne kadar?
Benimki on beş bin, aidat vermiyorum. üç kişi kalıyoruz. üç kişi ortak yaşıyoruz.
Peki Beylikdüzü'nde ev, okul nerede?
Okul burada. Beşiktaş'ta. Ulaştırma biraz daha cazip geliyor. Çünkü burada eve vereceğim para ulaşımın dört katı olacak. Ben diyorum ki iki üç saat yolumu çekeyim her gün. Bari ulaştırmaya ödeyeyim paramı.
Ev fiyatları çok yüksek öncelikle. Bizi evden çıkarıyorlar. Mal sahipleri hiç halden anlamıyor.
Ne kadar kiranız?
Bizim şu an yirmi beş bin oldu kiramız. Biz normalde on iki bin lira ödüyorduk.
Öğrencilerin yoğun olarak yaşadığı semtlerde kira fiyatları fırlamış durumda. Bulunduğumuz semt Beşiktaş, Sarıyer, Kadıköy, hatta Fatih'te son iki ayda yüzde yirmi bir oranında arttı kiralar.
Kiralar Beşiktaş'ta çok yüksek.
Ne kadar burada kiralar? Hiç bakıyor musun arada, böyle siteleri de geziyor musun?
Ha yirmi beşten başladığını görüyorum ben. Çok fazla da öğrenciye ev vermiyorlar yani. Ben bilgisayar mühendisliği okuyorum. Ben garsonluk yapıyorum. Hem çalışıp hem okuyarak garson.
Ne olarak?
Maalesef kiralar hani en az yedi sekiz civarında. O da Bodrum katında mesela. Öğrenci değil daha da tar tabii artıyor.
Ünlü iki sitenin ortalaması alınarak bir veri çıkarıldı kiralara dair. Örneğin bulunduğumuz semt Beşiktaş'ta Mayıs ayında otuz dokuz bin liralarda kira bulunurken Ağustos ayıyla beraber kira fiyatları kırk üç bin lirayı da aşmış durumda.
Öğrenciyim. Ev arkadaşı arıyoruz ama Yani ödeyemiyoruz çünkü tek başımıza.
Beşiktaş dahil öğrencilerin yoğun olarak oturduğu sekiz ilçede kiraların ortalaması yirmi iki binlerdeyken şimdilerde yirmi yedi binlere kadar çıktı. Yani sadece iki ayda bile kiralar yerinde kalmadı bile.
Ev sahipleri çok fırsatçı. Yani artık tek bir kira almıyorlar. Kişi başı ücret alıyorlar. Üçüncü, dördüncü kişiyi aramaya başladık. O da yani yaşlı bir ev sahibi, artık kendimizi biraz acındırdık.
Kirayı arttırmaktan çok uçuruyorlar. Ailelerimize ev bakmaya gidip kendimize tutacağız deyip tutmaya çalışıyorlar. E, genelde ailem e, gitti. Onlar tuttu evi. Biz de arkadaşlarımla yaşıyoruz. Çünkü başka şekilde ev vermiyorlar.
Ben de öğrenciyim. Ben Bahçeşehir Üniversitesi'nde okuyorum. Burslu okuyorum. Ev sahipleri de uyanıklık yapıyor. Kiracıyım. Burada öğrenciler olduğu için buranın komple piyasası yükseliyor.
Çikolata sevmeyen neredeyse yoktur ama sıradaki haberi izledikten sonra çok daha dikkatli tüketeceğinize şüphe de yok. Kaşar peynirine patates, fıstık yerine bezelye, karabiber içine talaş derken gıda teröristleri sonunda çocuklara da acımamaya başladı. Piyasaya sahte çikolata kaynamaya başladı. İçinde kakaodan eser yok. Yerine kokolin var. Burada dikkatinizi çekmiştir yazarken. O kadar benziyor ki tadına bakarak ayırmak mümkün değil. Korunmanın yolu elbette bilindik güvenilir markalar ama küçük detaylara dikkat etmek de minikleri merdiven altı üretimlerden koruyabilir.
Akşamları kalkıp çikolatayı, bütün çikolata bitir.
Yakalandınız şu anda.
Bitter acı geliyor.
Sütlü.
Bitter yemeye başladık.
Lezzet bakımından da yediğiniz zaman fark edebilirsiniz. Damakta çok hoş bir tat bırakır.
Hafif bir acımtıraklık var.
Çeşitli katkılardan dolayı aşırı bir tat bırakır. Bir baklava yemişçesine.
Kakaodan elde edilen çikolatayı bulmak mesela.
Ağız tadıma güvenerek ayırt ettiğimi sanıyorum.
Ya çikolata ya da kokolin.
Ağzınızı tatlandırmak isterken sağlığınızdan olmayın. Bir yanda çikolata, bir yanda kokolin. Ama ayırmak uzman damaklar için bile çok zor.
Kokolin maliyeti daha ucuz, ham madde fiyatları daha uygun olan şekerli çikolataya benzeyen bir şey.
Çeşit çeşit, renk renk çikolatalar. Kimse yemez ki çikolatayı. Özellikle çocuklar asla hayır diyemez, bayılırlar tadına. Ancak çikolata diye piyasada o kadar çok sahtesi var ki gerçeğinden ayırmak da oldukça zor.
İçinde çeşitli yağlar olduğu söyleniyor, zararlı yağlar. Onlar var mı yok mu onlara bakıyorum.
Kokolinin içinde kakao yağı yoktur. Sadece bitkisel yağlar vardır. Mesela Hindistan cevizi yağı gibi. Mesela palm yağı gibi. Buradan anlıyoruz ki bu kokolin.
İnşallah yememişimdir. Ayırt edemem büyük ihtimalle alsam.
Gerçek çikolatayı anlamanın yolları da yok değil.
Çikolatayı avucunuza aldığınız zaman avuç sıcaklığında eriyorsa bu gerçek çikolatadır. Hiçbir erime yok.
Buradan şunu anlarız, içerisinde bitkisel yağ var, daha geç eriyor ve bu kokolin. Gerçek çikolata parlaktır, kokolin mattır.
Çikolatanın orijinali hem kalp sağlığını destekliyor hem de mutluluk veriyor. Ancak sahtesi vücuda fazladan şeker yüklemekten başka bir şey değil.
Çikolata yediğini zannederken aslında şekerli, kakaolu bir takım şeyler yemiş oluyor.
Borsa ile ya da kripto paralarla ilgili sosyal medyadan bilgi arayanlar bilir. Şunu alın, bunu almayın, şu gelişmeyi bekleyin, bu kağıttan uzak durun diye verilen bilgilerin sonunda Y T D yazar, yani yatırım tavsiyesi değildir. Bu neden yazılıyor? Tabii ki verilen tavsiyeyi dinleyip de parasını yatıran olursa battığında o tavsiyeyi verene dava açmasın diye. Yani fenomenler bir nevi kendini garantiye almaya çalışıyor. Peki Y T D önlemi yeterli mi? İşte uzman görüşleri.
On iki. Ah, bu kadar da net konuşuyorum. Yatırım tavsiyesi değildir.
Kimi mizah amaçlı, kimi de tavsiye amaçlı. Sosyal medyada her gün birçok finansal yorum paylaşılıyor.
Merkür Retrosu başladı. Piyasalarda hareketlenecek. Öyle ki gümüş ve altın fırlayacak. Alabilen alabildiği kadar çok gümüş ve altın alsın. Y T D yatırım tavsiyesi değildir.
Astroloğundan ekonomistine birçok kişinin yorumu var. Hatta erik hakkında tavsiye veren de.
Sosyal medyada birçok kişi finansal varlıklar hakkında yorumlarını paylaşıyor. Bu yorumların sonunda ise hep aynı ibare yer alıyor. O da yatırım tavsiyesi değildir. Peki bu ibare kişi yasal sorumluluktan ne kadar koruyor?
Yatırım tavsiyesi değildir şeklinde yatırım tavsiyesinde bulunmak ve yorum yapmak, yatırımcılara hitaben tavsiyelerde bulunmak kesinlikle suçtur.
Peki içinizden şaka yapıyorum, gerçek veri paylaşmıyorum diye mi düşünüyorsunuz?
Mizahi amaçlı yapılan yatırım tavsiyeleri ve yorumları yine aynı şekilde sermaye piyasası kanununa göre suç teşkil etmektedir.
Ne kadar dolarınız varsa satın, T L'ye geçin, bana şükredeceksiniz. Yatırım tavsiyesi değildir.
Sosyal medya hesapları üzerinden finansal varlıklarla ilgili yaptığınız yorumlarsa ciddi cezai yaptırımlarla karşılaşmanıza neden olabilir.
Sizin bir izniniz yoksa yatırım danışmanlığı hususunda S P K tarafından verilmiş, o zaman e, bunun karşılığında iki yıldan beş yıla kadar hapis cezası, beş bin günden on bin güne kadar adli para cezasına.
Yeni sezon hamsi bolluğuyla başladı. Balık mezatlarında hamsi sevinci var. O sevinç tezgahlara da yansıyor. İstanbul'da geçtiğimiz sezon mumla aranan hamsi şimdi tezgahları süslüyor ama tezgahtaki etikete bakanın da morali bozulmuyor değil.
Balık yok yok. Tavukla et olarak fiyatlarına bakarsan şu anda balık daha uygun yani.
Geçen seneye göre normal. Geçen sene aşağı yukarı bu fiyatlardaydı balıklar. İstavrit aldım. Canlı hala oynuyor şu anda.
Kızartacak mıyız, ne yapacağız?
Mısır unuyla kızartma.
Hamsi şu an bol. Hamsi gayet bu sene lezzetli de. Yani kar yağmadığı halde inanılmaz bir lezzet var. Biz neredeyse iki günde bir kendimiz yiyoruz burada.
Tezgahlardaki bolluk esnafın yüzünü güldürdü. Av sezonu hamsi bereketiyle başladı.
Şu an baktığın zaman hamsi yönünden, istavrit yönünden, mezgit yönünden, sardalya yönünden bir bolluk var.
Bir kilo alınır yani yapılır. Biz eşimle iki kişi olduğumuz için şimdi kızımız da geldi, onun için bir kilo hamsi alırız ya.
Tayfalar vira bismillah diyerek açıldı. Yeni balık sezonu bollukla başladı. İstanbul'da mezatlar hareketli. Geçtiğimiz sezon mumla aranan hamsi bu sezon tezgahları süslüyor. Bolluk hem esnafı hem de tüketiciyi memnun ediyor.
Bu sene bayağı hamsi bolluğu var.
Yer miydiniz önceki senelerde de hamsi alır mıydınız hep?
Her sene alıyoruz. Her sene günlük hamsi alıyoruz iş yerine.
Yemeden olmuyor balık.
Ne var menüde bu akşam?
Vallahi balık var. Balıkta bilmiyorum çupra var, istavrit var, güzel hamsi var ama yani hangisini alacağımı bana en uygun olanı.
bir Eylül'de sona eren av yasağı ile birlikte taze balıklar tezgahlardaki yerini aldı. İstanbul'da balık pazarlarında hareketlilik arttı.
Derya kuzuları tezgahları süslüyor. Peki İstanbul'da balık fiyatlarında son durum ne? Tezgahların aranan balığı sardalya yüz elli lira. İstavrit'in kilosu da yine yüz elli lira. Karadeniz mezgiti de yüz elli liradan alıcı buluyor. Tezgahların yıldızı hamsi ise bu sezon yüz liradan alıcısını bekliyor.
Deniz suyu sıcaklıklarının düşmesiyle balık çeşidinin daha da artması bekleniyor. Karadeniz hamsisinin de tezgahlara gelmesiyle fiyatların daha da düşmesi öngörülüyor. Balıkçılar da tüketici de bollukla başlayan yeni sezondan umutlu.
iki yüz liraydı şu hamsi, iki yüz elli liraydı on gün önce sezon başında. Şu an yüz lira. İnşallah bu fiyatlar devam eder. Vatandaş hem cebi yanmaz hem de bol bol balık yer.
İnşallah olur, herkes yesin yani.
Böyle apartmanlardan balık kokuları gelir mi?
Gelir gelir. Gelir, bu sene gelir yani.
Sizlerden gelen tweetler var, sizlerin sorunları var. Onların onları seslendirmek için biz de buradayız bir yandan da. Emeklilikte Adalet Derneği ama EMADDER'in Başkan Yardımcısı Tevfik Bey diyor ki sekiz dokuz doksan dokuz tarihinden önce sadece bir gün S G K girişimiz yok diye tam on yedi yıl geç emekli olacağız. Bizlere yapılan bu adaletsizliği lütfen sesimiz olup bütün Türkiye'ye duyurur musunuz? Uzunca bir süredir aslında yapmaya çalıştığımız şeylerden bir tanesi bu. Aysun aynı şekilde E Y T'den on gün sonra girişim oldu diye sekiz bin beş yüz primle on altı yıl sonra emekli oluyorum. Kademe bekliyoruz.
Diyor. Bir taraftan da Mahmut Akdağ aile diş hekimliği uygulamasıyla diş protez teknikerlerine hak ettiği alımın yapılmasını istiyoruz demiş. En az üç bin diş protez teknikerinin istihdam edilmesi talebimizi yayındayken söyleyebilir misiniz? Yayındayım ve söylüyorum. En az üç bin diş protez teknikerinin istihdam edilmesini istiyor Mahmut Akdağ. Ee, yine bir başka seyircimiz adını söylememiş, paylaşmamış. Son on dört yılda sadece altı yüz yirmi altı diş protez teknikeri alımı yapıldı ve otuz bin mezun olarak aile diş hekimliği sistemi dahilinde en az üç bin atama istiyoruz. Lütfen bunu da dile getirin demiş. Ee, çok fazla yine Emadder'den adalet bekleyen iki binlerin sesi olur musunuz diyen izleyicimiz var. Bunlardan bir tanesi e, Çakır, bir tanesi Talha Çolak. Ee, başka birçok izleyicimiz var ama süremiz kısıtlı maalesef. Biz de elimizden geldiğince sizlerin sesi olmaya, gayret etmeye devam edeceğiz. Bu akşamlık bu kadar. Hoşça kalın.